Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kısa sürede böyle lezzetli bir tatlı yapacağız. Karamelli tavuk göğsü tarifi vereceğim. Hemen yapımına başlıyoruz. Bunun için öncelikle tenceremizi ocağa aldık. Yaklaşık 125 gram kadar tereyağımızı böyle eritiyoruz. Tereyağı güzelce eridikten sonra üzerine 1 su bardağı kadar un ilave ediyorum. Şimdi ikisini birlikte böyle güzelce bir kavuruyorum. Böyle helva kavurur gibi aynı şekilde kavurun sürekli. Evet, bakın rengi de açıldı, un kokusu da çıktı. Şimdi üzerine 1 litre sütün tamamını ilave edeceğim. Yalnız böyle azar azar ilave ediyoruz. Biraz döküp karıştırıyoruz. Tekrardan aynı şekilde. 1 litre sütün tamamını boşalttım. Güzelce karıştırdım. Ve şimdi üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde toz şeker ekliyoruz. Bazen dilim sürtebiliyor. Kusuruma bakmayın. Böyle güzelce karıştırıyoruz. Devamlı karıştıralım. Evet, bakın istediğimiz kıvama geldi. Baloncuklar da oluştu. Sonrasında üzerine vanilya da ekliyorum. Tekrardan 1-2 karıştıracağım. Ve ocaktan alacağım. Evet, ilk sıcaklığını attıktan sonra böyle blender veya mikserle fark etmez. Güzelce bir çırpalım. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar.
Şöyle bir borcamım var. Gördüğünüz gibi az önceki gibi su vardı içinde. İyice bir gezdirdim. Sonra suyun fazlasını attım. Bu tatlınızın daha kolay çıkmasını sağlayacak. Ve üzerine sonrasında tatlımızın tamamını boşalttık. Şöyle üzerini düzeltiyorum. Şöyle bir sallıyorum. Oda sıcaklığında bekleteceğim. Sonra dolaba alacağım. Şimdi bir taraftan da son olarak tatlımızın karamelini hazırlıyoruz. Şimdi şekerleri böyle tavamıza aldık. Erimesini bekleyeceğiz. Bu şekilde karamelize olacak. Bir taraftan da nişasta üzerine su ekliyorum. Nişastayı suda böyle çözüyoruz. Zaten bir çatal yardımıyla böyle karıştırdığınızda kolaylıkla çözünüyor. Evet, bakın şekerimiz erimeye başladı bile. Böyle bir karıştırıyorum. Bu arada karamelin püf noktasını söyleyeyim. Şekerler eridikten sonra böyle sürekli karıştırın. Yoksa katılaşır. Özellikle su, yani sıvı kattığınız esnada mutlaka karıştırın devamlı. Yoksa sertleşir şeker sıvının içinde. Şimdi bakın üzerine su ekliyorum. Yarım bardak kadar su ekledim. Hızlı bir şekilde karıştırdım. İçindeki şekerin tekrardan erimesi için. Şekerin tamamen eridiğini anladığımız anda önceden hazırladığımız nişastalı suyu da ekliyorum. Aynı şekilde tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Ki zaten gördüğünüz gibi karıştırdıkça hemen rengi koyulaştı bile. İstediğimiz kıvama gelene kadar böyle karıştırıyoruz ki zaten kısa sürede istediğimiz kıvamı elde ediyoruz. Şimdi ocaktan alıyorum. Evet, tavuk göğsünü dolaptan çıkardım. Karamelimiz de ilk sıcaklığını attı. Şimdi üzerine gezdiriyorum karameli.
Şöyle söyleyeyim, gerçekten şimdiye kadar yaptığım bütün tatlardan en kısa süreli olanı. O kadar çabuk oluyor diyeyim. Hiç vaktinizi almıyor zaten. Karameli de böyle tepsimizin her tarafına eşit gelecek şekilde düzeltiyoruz. Sonrasında böyle sert bir zemine vuruyoruz. Üzerine ceviz, fındık, fıstık nasıl isterseniz süsleyin. Ben fındık gezdirdim. Şimdi tatlımızı dolapta yaklaşık 200 saat kadar dinlendirelim. Sonrasında servise hazır hale gelecektir. Ki tatlımız servise hazır hale geldi. Gerçekten nefis görünüyor. Mutlaka deneyin derim. Bu kadar kısa sürede böyle lezzetli bir tatlı. Şöyle bir kaşık yardımıyla da kıvamını göstereceğim. Bakın alt katı da karameli de gayet güzel kıvamda. Bakın şöyle gibi. Mutlaka deneyin diyorum. Ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.